Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Saftirik kitabını tanıtacağım size. Ama bu haksızlık kitabını. Bu bakıyorum bu beşinci kitabı arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar böyle içinde böyle yazılar var. Çok güzel. Aslında çok güzel bir kitap. Alabilirsiniz. Çok tatlı bir kitap. Ben bunu okumaya başladım. Başladım. Ee, hem şuralarda şuralarda resimler var. Öbür kitabı, öbür kitabını da göstereceğim birazdan. Çeviren Kenan Doğulu'ymuş. Evet. Evet. Kuşlar var. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Burada bir resmi var. Bunu size. Bu da hangi kitabı? Dokuzuncu kitabı. Ben de bu şans varken. Evet. Böyle Müşir Buran. Arkadaşlar toplamda iki yüz kaçtı ya? iki yüz otuz üç sayfa. Bakın arkasında da bir şey yok. Burada da yazarla ilgili şeyler var. iki yüz otuz üç sayfa. iki yüz yirmi üç sayfa. Evet arkadaşlar bu kitabı böyleydi. Bu kitabı böyleydi. Öbür kitaba geçiyorum. Evet arkadaşlar öbür kitabı Saftirik. E, Green Günlüğü. Aslında bu çocuğun ismi Green, Green. Ama bunun ismini Saftirik takmışlar. O yüzden de böyle bu İngiliz bir adam bu kitabı yaratmış. Ben de bu şans varken ismi böyle. Bayağı güzel bir kitap. Bu da dokuzuncu kitabı. Bu son kitabı. Bu son kitabı.
Bu benim kitabım.
Evet, bu kardeşimin kitabı. Pranava demiş. Böyle. Bu da iki yüz otuz üç sayfa. Öbür kitabı kimeydi? Bakalım hemen. Öbür kitabı da kimeymiş? Öbür kitabı Thomas'a. Arkadaşlar görüyorsunuz ki böyle iki kitabı var bende. Ee, bugün size iki tane kitap tanıttım. Böyle arkasını da gösterelim. Böyle bu deri deri gibi gözüküyor. Bakın şuralarda şeyler olduğu için böyle deri gibi gözüküyor. Böyle. Öbür kitabını da gösterelim böyle arkasında. Arkasındaki şuralara e, okumak istiyorum size. Okuyayım hemen. Ne yazıyormuş? Yayın dünyasına kin, Kinney bir rönç yıldızı yazıyor. Saftirik çığlığı dünyayı sarıyor.
Bugüne kadar yayınlanmış en başarılı çocuk dizisinden biri. Okumayı seven, sevmeyenler için harika bir seçim. Yani bu kitabı ay, okumayı sevmeyenler için harika bir kitapmış.
Ama biz bu okumayı seven bir çocuğuz. Seven bir çocuklarız. O yüzden yine de aldık. Bence çok güzel.
Evet. Şurayı da okuyalım. Hem yazı hem de çizim sanatında kusursuz ay- ayrıntılar yakalanmış. Saftirik Çığlığı Dünyayı Sarıyor gene. Bugüne kadar yayınlanmış en başarılı çocuk dizilerinden biri. Eğer çocuklarınız okumayı sevmiyorsa ve özellikle okumayı sevmiyorsa bu kitap tam onlara göre demiş. Evet arkadaşlar, bugün size iki tane kitap tanıttım. Biri beşinci, biri de dokuzuncu kitabı olan Saftirik kitabını tanıttım size. Arkadaşlar bugünkü videom, videom bu kadardı. Bay bay.